Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nitro Pro ile belge üzerinde, PDF belge üzerinde düzenleme yapma işlemlerinden bahsedeceğim. Öncelikle düzenleme yapabilmemiz için Edit modunda olmamız gerekiyor. Edit moduna geçtikten sonra mouse'umuzu belge üzerinde gezdirdiğimizde seçim işlemlerinin yapılabildiğini görüyoruz. Burada belge üzerindeki resme tıkladığımızda istersek bu resmi büyütüp küçültebiliriz. Bu tarz işlemler yapabiliriz. Yaptığımız işlemleri geri al işlemiyle geri alabiliriz. Nesnelerin, yani genelde hani bunları okullarda öğrencilerimize internetten indirdiğimiz belgeleri sunmak için buradaki bu ifadeleri silebiliriz. Ben geliyorum, seçim yaptım ve klavyeden delete tuşunu kullanabilirsiniz veya sağ tuş delete komutunu kullanabilirsiniz. Nesneleri biraz önce de söylediğim gibi boyutuyla ilgili düzenlemeler yapıp konumunu taşıyarak gerçekleştirebilirsiniz. Belgeye üst başlık olarak bir imaj, bir resim ekleyebilirsiniz. Bunun için Review menüsünde, sekmesinde olmanız gerekiyor. Buradan Add Image komutunu seçtiğimizde dosyadan veya panodan veya bir tarayıcıdan herhangi bir resmi PDF dokümanımıza ekleyebileceğimizi görüyoruz. Ben dosyadan bir resim ekleyeceğim. Şöyle resmimizi ekleyelim. Resmin boyutunu burada geldikten sonra düzenleme yapabilirsiniz. Konumunu değiştirebilirsiniz. İstediğiniz yere sürükleyebilirsiniz. Döndürebilirsiniz. Yani kendinize ait logolarınızı veya benzeri başlıklarınızı buralara taşıyabilirsiniz. Ayrıca bu düzenleme modunda şu arka plandaki gördüğünüz gibi arka plandaki filigranları şu şekilde seçim yaparak belli bir kısmını bile seçmemiz yeterli. Kendisi seçiyor. Klavyeden delete tuşunu kullanarak silebilirim. Bu şekilde seçim yapıp silebilirim. Ayrıca yine review kısmında şuradaki gördüğümüz seçeneklerle kalem aracını kullanabilirim.
Şekiller, belgeme şekiller ekleyebilirim. Bu ölçüm aracımız var. Mesafe ölçümü, alan ölçümü gibi. Bu şekilde mesafelerde ölçüm yapıp belgemde bulundurabilirim. Notlar ekleyebilirim. Belge üzerinde, metin üzerinde seçim yapıp altını çizebilirim, üstünü çizebilirim. Call out diye bir şey var, özellik var. Bu da çok güzel. Yani açıklama ekleyeceksiniz ama farklı bir noktada açıklama ekleyeceksiniz. Bu şekilde eklemeler yapabilirsiniz. Yani ben çok hoşuma giden bir program. En önemlisi de yine edit modundayken şimdi şurada eklem yazıyor mesela. Ben buradaki eklemi silip kendi ismimi yazabilirim. Bu şekilde belge üzerinde düzenlemeler yapıp işlemi onaylayabilirsiniz. İlaveler yapabilirsiniz. Cevaplarda değişiklikler yapabilirsiniz. Yani bu Nitro Pro'nun bu özelliklerinden faydalanmak istiyorsanız sizler de bu ürünü kullanabilirsiniz. Yıllarca Acrobat, Adobe ürünlerini kullandım. Ama Nitro'da gerçekten çok yetenekli, çok güçlü bir alternatif bence. Aynı zamanda fiyat olarak da daha uygun çözümler sunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.